Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana kargo geldi. Onu açıyoruz.
O ne? Aa, bir aç bakalım.
Onun kıyafeti.
Ay çok güzel.
Gözlük. Onun gözlüğü. Bu da onun takısı.
İsmi neydi?
Papıldak. Çantasını bile koymuşlar ya.
Şimdi bir giydirelim.
Çantasını da takıyorum. Bu başı nasıl koydu?
Takısını da taktı.
Çantasını çantasını da taktık. Şimdi sıra bunda. Gözlüğünü. Yüzük de takıyorum.
Ay çok tatlı. Çok beğendim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.